İyi sık oğlum ya, iyi sık. Sızıntı oluyor, çok para geliyor ya.
Abi, Yeşilçam'da da çalıştım demiştin.
Tabii. İsmim ilk çirkin kral olarak duyuldu biliyor musun?
Çirkin Kral mı? Benim bildiğim Çirkin Kral Yılmaz Güney.
O da çirkindi ama ben daha çirkindim oğlum. Yani Yılmaz Güney benim yanımda Brad Pitt gibi kalıyordu. Sen söyle oğlum, ben daha çirkin değil miyim?
Evet abi, sen daha çirkinsin.
Teşekkür ederim. O zaman tabii böyle lüle lüle saçlar var biliyor musun? Boy post desem böyle. Sonra tabii saçlar döküldü.
Hadi saçlar döküldü de boy posta mı döküldü Şükrü abi?
Oğlum dinleyeceksen dinle. Dalga mı geçiyorsun? Maytap mı geçiyorsun benimle ya?
Abi dinliyorum ya, sen anlat.
He. Ondan sonra bir gün Nubar Terzi yanına, ben ona tabii Nubar Baba diyorum. Ondan sonra Hulusi Kentmen böyle oturuyoruz. Ben o zaman cıva gibi bir delikanlıyım biliyor musun? Kapı açıldı böyle. Bir baktık Türkan Sultan girdi. Direkt beni gördü. Bir göreceksin kim bu yetenekli çirkin kral dedi benim için.
Türkan Sultan.
He. O zaman da kanunları yok, tamam mı? Geldi sarıldı yanaklarımdan nasıl yapıyor? Mıçık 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 yapıyor beni ya.
Vay be, ne hikayeymiş Şükrü abi ya.
Neyse oğlum, elin işte gözün de işte olsun. Kulaklarınla sadece dinle beni.
Aşkım araba burada.
Evet hayatım.
Ya bir tanem hakikaten var ya sen olmasaydın çok zor olurdu bu iş.
Ya aşk olsun hayatım ya. Ya senin sorunun benim de sorunum. Hem üzerime ne düşüyorsa yapmaya ben hazırım.
Aşkım bak geldiklerinde ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Evet hayatım biliyorum, gideceğim önlerini bir güzel keseceğim.
Aman yalnız gözünü seveyim sakın hızlı kullanma ha.
Tamam merak etme sen, merak etme.
Hadi gazan mübarek olsun.
Sağ ol hayatım. Yalnız hemen sen git ki yanımda görmesinler seni, tamam mı?
Tamam. Kemerini bağlamayı unutma sakın.
Tamam hayatım merak etme. Hadi git sen çabuk ol.
Ben gittim.
Tamam hayatım tamam hadi.
Vay be, demek Kadir İnanır'la da oynadın ne Şükrü abi? Söyle de hangi film izleyelim?
İşte orası kötü biliyor musun? O büyük Yeşilçam yangını da benim bütün filmler yandı gitti, kül oldu.
Ne diyorsun Şükrü abi ya?
Hiç sorma ya hiç. Ne yapacaksın oğlum işte bundan sonra inşallah teklif gelirse bekliyorum. İşte oynayabilirsek ne hala bize, bizim de Türk halkına böyle bir sanatsal katkımız olsun.
İnşallah.
Yani yoksa oluyor öyle, sen devam et.
Oluyor değil mi?
Şükrü! Şükrü!
Ay Kemal Bey giriyor. Gir oğlum, gir içeri. Gir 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 gir. Mehmet gir. Mehmet gir, gözünü seveyim. Buradayım efendim. Kemal Bey.
Kolay gelsin Şükrü.
Sağ olun efendim.
Ne diyorsun burada?
<laughs> Efendim çalışıyordum. Öyle biraz dinleyeyim dedim.
La orada adam var Şükrü.
Ha?
Açsana Şükrü, orada bir adam var.
Yok efendim.
Aç. Şükrü abi kimdi la? Yoksa benden habersiz villada adam mı çalıştırıyorsun?
Yok efendim, kesinlikle çalıştırmıyorum.
Ne iş yaparsın delikanlı sen burada?
Musluğu tamir ediyorum efendim.
Gördün mü bak çalışıyor işte.
Efendim kendisi arkadaş yan villanın sekreteri amiri efendim. Çok değerli bir arkadaşımız efendim. Çok terbiyeli bir çocuk. Benim belimin tutukluğunu bildiği için iş yaparken geldi, ben yardımcı olayım dedi. O yüzden şu anda çalışıyor efendim.
Belin mi tutuk senin Şükrü abi?
Ya dedim ya sana benim tutuk dedim, sen ya o zaman dedin Şükrü abi illa işi ben yapayım dedin ya hanım, yani şey olarak dedin ya.
Öyle mi oldu delikanlı?
Öyle oldu efendim.
İyi, aferin, aferin delikanlı. Aferin. Bak böyle kendinden yaşlılara saygı göstereceksin. Eğer göstermezsen sen de yaşlanınca kimse sana saygı göstermez.
Ne kadar güzel bir laf, ne kadar güzel bir laf. En az 140 sene sonra efendim kesinlikle atasözü kitaplarına girer bu laf.
Neyse uzatma Şükrü. Hadi madem belin ağrıyor git de dinlen. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Şükrü abi, Cüneyt Arkın senin Yeşilçam'da dublöründü.
Ya ne Yeşilçam'ı be. Az daha villadaki işimizden kalıyorduk. Hem Kemal Bey'in emri var. Gidip dinlenmem lazım benim.
İşi kim bitirecek?
Sen yapacaksın tabii. Madem başladın bitireceksin. Mehmet, gözünü seveyim ya.